Evet arkadaşlar. Böyle bir iki yüz doksan sekiz milyon, yani Abitaş'la beraber üç yüz küsür milyon bir borç gözükmesi rağmen ama şeyden sonra daha ilave borçlar geldi. otuz bir Mart'tan sonra. Bu yaklaşık üç yüz elli milyon liranın üzerinde. Yani otuz bir Mart'tan önce e, borçlandırılmış ama faturalandırılmamış. E, sonradan önümüze gelen borçlarla karşılaştık. Yani yaklaşık üç yüz elli milyon lira civarında bir belediyemizin borcu var. Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar altı yüz milyon liralık bugünkü rakamlarla altı yüz milyon lira değerinde bir mal varlığı satılmış. Bugün satın almaya kalksak altı yüz milyon lira değerinde bir mal varlığımız satılmış. altı yüz artı üç yüz elli daha ne yapar? dokuz yüz elli milyon. dokuz yüz elli milyon nerede arkadaşlar? Nerede bu dokuz yüz elli milyon? Nerede? Nereye gitti? dokuz yüz elli milyon nerede? Siz elli milyonluk bir yatırım görmedim Akçakocaa'da. dokuz yüz elli eksi elli milyon, hadi dokuz yüz diyelim. dokuz yüz milyon nerede? Ya birisi bunu söylesin yani. elli yıllık mal varlığımız satılmış. Tuhaf tuhaf yerlerde yeşil alan, yeşil alanlar parsellere çevrilmiş. Onlar da satılmış. Yani şöyle bir incelediğimizde ben üç tane emlakçıya tek tek baktırdım. Yaklaşık satılan malların değeri altı yüz milyon lira civarında. Bugünkü parayla. üç yüz elli milyon borç, dokuz yüz elli milyon. Bunun birisinin gelip incelemesi lazım. Bunu nasıl başardıklarını ben de merak ediyorum. Yani.